Olur gel hadi.
Ben normal şey dana sanıyordum bunu.
Adamlar 4,5 attı. Kaç gündür aradılar.
Allah Allah Allah, kurban kaçağı. <laughs> Gel bakalım koca olan. <laughs>
Döndü. Döndü.
Dur elleme elleme huylanmasın.
Bir haftadır ormanda saklanıyor.
Elleme elleme elleme. Elleme huylanmasın.
Anan eve gitti. Gitti sen annen yanına. Hı? Annen gitti. Hadi gidelim ayağa. Hamdi onun gibi değil. Hamdi bereket.
O ezan okunduğunda çıkıyor evden.
Buraya geliyor. O da buraya. Babam deden de geliyor.
Allah.
Deden geliyor, deden de.
Kurban kaçağı danamız.
Şuradan dedim.
Basmadı abi.
Allah basmadı İsmail.
Basmadı.
Seni tuzak tutma. Dur. Dur.
Kovala İsmail abi, kovala.
Allah Allah Allah.
Neye kovaydı? Suyu içerse canlanır. Gitti.
İsmail. Az o.
İsmail bunlar bir bayit fakir olmaz evde.
Vallahi gitti abi.
Paşa. Dur.
Yenge biz bir köpeğe bir alalım buradan.
Aynen köpeğe son diyor.
Takıldın mı bacağına?
Takıldı.
İsmail takılın belli mi?
Takıldı takıldı.
Takıldı vallahi, nasıl susamış lan.
Beni ister de.
Bir haftadır kaçak kurbanlık.
Abla köpeği çöz de onu ileri bir yere bağla.
Aa geliyor İsmail, İsmail geliyor.
Koysana.
Bir zopa var mı zopa?
Şunu al.
Nuri.
Şunu çek de şu ağaca bir bağlayalım şunu.
Nuri kalın bir zopa bul. Gel. Nagime.
O da.
Oraya yaklaş.
Bacağından takıldı ya.
Keşke iki bacağından taksaydı, o zaman yatardı.
Olmadı mı?
Tamam. Fazla gitmesin abi.
Bir haftalık kaçak danayı yakaladık. Biraz deli arkadaş. İsmail böyle dolanıversene be. Şöyle bak ayağı bu tarafta takılı ya. Böyle dolanırsan öbür tarafa bir yere takman lazım İsmail. Bak bu tarafa gelmesin lan İsmail. Ayağından boşandırırsın şimdi.
Nereye bağlayacağız? Amca bağlayalım bir de giydiririz, o sorun değil.
İsmail sana doğru gelir oradan. Bir haftadır kaçak danamızı, deli danamızı yakaladık. Kurbandan beri bu orman içinde saklanıyormuş arkadaş.
Arkadaş biraz azgın. Ayağından bağlayıp zor bela çıkardık.
Tamam elleme.
Buna yular takmadan gitmez bu ha. Bacağından takacağız bunu, yular takacağız, öyle geçecek İsmail. Bacağından diyorum. Düğüm yapacağız birbirine. Aynen. Tipe bak sen ya. Arkadaş bir haftadır yeme içme yok, su yok. Nasıl canlı canlı hala ya maşallah.
Gelin yanaşma oraya gelin. Yanaşma. Yanaşma, çık oradan çık. Allah korusun. Sakat eder.
Ha.
Ayağından ya uzak kuruldu oraya git dedik.
Ha. Ha.
Arka yanından bir daha takabileydim. Gelin sen oraya geçme. Dana buradan çıkar oraya gider.
Baba.